Oy patiler. Oy benim güzel oğlum. <laughs> Herkese yeni bir günden selamlar. Kahvaltımızı yaptık. Yaman Toşko'mu gösterdim. Liloş'umu gösterdim. Çok güzel yatıyorlar. Artık yavaş yavaş Yaman'ın son günleri. Belki bugün bile gidebilir, bilmiyorum. Ay şarjım %15. Şimdi evi güzel topladım, süpürdüm. Alya'mı bir saat ayağımda salladım. Şimdi o uyuyor. Muhtemelen bir saat sonra kalkar. Eşim dışarıda birkaç işlerini hallediyor. Ona da lahmacun sipariş ettim. <laughs> Dedim gelirken lahmacun getir. Kızıma acısız bize acılı olsun dedim. Aslında evde yemek var ama Alya şu sıralar çok fazla bir şey yemiyor. Ben de artık ev yemeklerinden bir tık bunalmış olabilirim. O yüzden dedim ki bugün kendime biraz temizliğe ayırayım. Hem de güzel bir öğün yemiş olalım. Şimdi şöyle Derma'nın ne derler buna? Bu silme mopları var ya, ben bunlardan almıştım. Size göstermedim galiba. Bayağı oldu ben bunu alalı. 1-2 ayı geçmiştir yani. İlk defa bugün kullanacağım. Şöyle içine biraz ılık su ve şey koydum. Yüzey temizleyicisi koydum. Güzel çalkaladım. Şimdi bunu buna yerleştireceğim. Güzel yerleştirdim. Bu Bingo'nun Mutlu Yuvam serisi var ya, yüzey temizleyicisi. Onu koydum. Ama ondan artık çok sıkılmışım. Asperox'la devam edeceğim bir dahakine. Şöyle hemen yüzey temizleyicimi aldım. Bununla güzel tozlarımı alacağım. Bununla da güzel sileceğim. Eğer memnun kalırsam kesinlikle söylerim. Süpürgem kapının önünde. Bütün temizlik malzemelerimi çıkarttığıma göre temizliğe başlayabilirim.
Tek tek bütün çiçeklerimi suluyorum. Bu aloe veramı da ben normalde cam kenarına koymuştum. Ama baktım ki böyle sararmaya başladı, çürümeye başladı. Neyse camdan uzak bir yere böyle kendiliğinde bir yere koydum. O kadar güzel büyüdü ki maşallah subhanallah diyeyim. Ve çok sulamadım. Yani nasıl diyeyim, böyle 15-20 güne bir su veriyorum. Gayet de güzel büyüyor. Bakar mısınız? Nasıl salkım saçak oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Şuradaki kaktüsüm var ya, büyüdü büyüdü, yavru verdi. Kızlara söylüyorum hani arkadaşlarıma, size vereyim bir tane hani büyütün diyorum da oralı olmadılar. Bakalım belki bir tanesini böyle güzel bir saksıya koyup hediye olarak götürebilirim severlerse. Burada bambum var. Dur, görebiliyor musunuz? Onun suyu yeterli ya. Fazla su eklemeyeceğim. Bite görsün biraz. Ya bu da maşallah her gelen söylüyor. Diyor ki bunu nasıl bu hale getiriyorsun? <laughs> Ya bir şey de yapmıyorum aslında. Böyle pencerenin yanına koydum. Yani suyunu çok veriyorum. Çok su içiyor çünkü. Bir şey de yaptığım yok ama ya çok da güzel büyüdü ya. Bakar mısınız? Daha ne kadar büyüyecek bilmiyorum. Yani bunu böyle bir yerde okumuştum. Belli bir yerden sonra toprağa galiba hani ekiyorlarmış, hani gömüyorlarmış ama ya bilmiyorum öyle mi yapılıyor? Bilen varsa bana yazabilir mi? Çünkü ben yani böyle sürekli suda mı kalacak yoksa ben bunu atıyorum şey yapacak mıyım, dikecek miyim toprağa yani? Tüy toplayıcıyla güzelce koltuğumun tüylerini de aldım. Bunun şeyi nerede? Hı. Çünkü hani kedim arada bir buraya giriyor. Arkadaşlarımın, misafirlerimin de bazen saçı başı dökülüyor. O yüzden her temizlediğimde, burayı temizlediğimde yani bu işlemi yapıyorum. Şimdi şuranın da tüylerini alalım. Tüy toplarken postun da tüyleri geldi <laughs> yanlışlıkla. Bunu da buraya niye koyuyorum biliyor musunuz? Hem bilmiyorum, normalde yere seriyordum ben bunu. Sonra baktım ki hani ne bileyim ayak falan basılıyor, bembeyaz ya, çok içime sinmedi. O yüzden dedim ki hani koltuğun böyle berjerin üstünde dursun. Hem bir hava katar hem de dedim ki güneş vuruyor ya direkt buraya, ki burası inanılmaz güneş alıyor. Koltuğumun böyle renginin atmasını engeller diye düşünüyorum. Şunların hepsinin tüylerini aldım. Sadece şu kaldı. Şimdi bunu da yapacağım. Süpürme işlemine geçiyorum. En sevdiğim kısma geldik. Ben tabii odanın yarısını sildim. Ay eğil kalk, nefes nefese kaldım da. Size de göstermek istiyorum. Şöyle fıslatıyorsunuz.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ya o kadar pratik ki. Çok hoşuma gitti. Yani böyle hem çocuklu bayanlar için acayip pratik bir şey. Hani sürekli işte Vileda'yı sık getir gibi bir derdiniz yok. Pratik bir şekilde hem suyu gönderiyorsunuz hem de siliyorsunuz. Vallahi mis gibi de koktu o da. Her yer parlıyor. En sevdiğim şey. Şimdi şu saksıları, şunları da bir kaldırayım, altlarını sileyim. Ben normalde de ev silmeyi çok severdim ama böyle daha da çok seviyorum. <laughs> Vallahi çok hoşuma gitti. Bunca zaman neden almamışım bilmiyorum. Şöyle fıslatalım hemen. Oh. Nasıl parlıyor. Keşke içine parlatıcı da koysaydım. Hiç aklıma gelmedi. Bu bulaşık makinesi parlatıcıları var ya. Onlardan da koyabilirdim yani. Şunun altına da gireyim. Ve temizledim, pakladım. Bu odadan çıkıyorum. Kızım da uyandı. Oyuncak sesleri geliyor. Ona da bir bakayım. Bu arada bu Derma'nın silme mopu var ya. Ben bunun yedek bezlerini de almıştım. Vallahi içindeki suyu da yani çok fazla harcamadım yani. Bayağı o suyla bütün evi silebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çok memnun kaldım. Almak isteyenler olursa diye söylüyorum. Derma da zaten sanırım Xiaomi'nin yan ürünü diye hatırlıyorum. Tam emin olmamakla beraber. Şimdi ben kızıma bakayım, çok yoruldum. Şuradaki kaktüsümün bebeğini aldım. Buna yerleştirdim. Bence güzel de oldu. Biraz daha büyüsün. Bunun da yavruları olur. İnşallah onları da böyle böyle artık bir şekilde büyütürüz. Bu arada biz yemeğimizi yedik. Ben tuvaleti, banyoyu da temizledim. İşte bugün bir de sizlerle beraber salonumu da temizledik. Başka hiçbir iş yapamadım. Daha yeni oturacağım. Şu saksı işini de hallettim. Eşim AVM'ye gidelim diyor ama ben de çay demledim. Bilmiyorum yani ne yapacağımızı. AVM'ye geldik. Şimdi kızımı gezdiriyorum. AVM sıcak olur diye. Dur anneciğim. Gel gel, başka bir yere girelim. Gel aşkım. Aa, gel anneciğim. Ne yapacağız burada? Gel, geziyoruz ya bir tanem. Montlarımızı çıkardık AVM sıcak olur diye. İlk defa bir AVM'nin soğuk olduğunu gördüm. Buz gibi ya. Hemen eşim arabaya gitti.
Montlarımızı alacak gelecek. Ya inanır mısınız, dışarıdan hiçbir farkı yok yani. Gel LCW2'ye girelim. Bak orada LCW2 var, gel. Tüh ya. İnşallah Alya hasta olmaz. Burnu kızardı. <laughs> Oh be, LCW2 sıcakmış valla. Hah? Burada takılalım kızımla. Değil mi anneciğim? Koridorlar çok soğuk. Burası sıcacık. Bir bakalım. Çantalar çok güzel ya. Peluş peluş. Aynen ver. Montumu giyeyim. Bir tane takım beğendim. Ben ona bakacağım şimdi. Sen Alya 2 dakika takılıver. <laughs> Şurada bir tane takım beğendim. Montumu da getirttirdim arabadan. Bakın şimdi onu göstereceğim. Nerede o ya? Ya burası tesettür bölümü değil ama çok beğendim. Bir deneyeceğim. Bakın şöyle siyah kadife. Ay. Pantolonu var. Bir de bir şöyle üst bluzu var. Yani siyah bluzu var, göstereyim şuradan. Şöyle. Bunu böyle kendime takım yapabilirim. Bordo, siyah ve yeşili var. Siyah alacağım. Diğerleri biraz pijama gibi olabilir. Benim böyle bir takımım daha önceden vardı aslında. Ben bunu saçımı boyatırken boya yaptığım için çöp oldu yani. Ama bunun acaba tesettür bölümünde de aynı şey var mıdır ya? Buna benzer bir şey var mıdır? Bir modest tarafına bakalım. Ay şu çantaları da göstereyim. Of, güzelliğe bakar mısınız? Vallahi bayıldım. Oh be, montumu giydim sıcacık. Aa, şu da çok hoş. Bakın eşimle kızım takılsın. Ben de ayrı takılacağım ya artık. Ya çok güzeller. Benim şöyle peluş var gerçi de. Aynı bunun sadece şeyi daha küçüğü. Çok güzeller. Şimdi şu kadife takımı bir deneyeceğim. Yani takım değil de ben takım yaptım. Tesettüre uygun değilmiş. Bu yüzden bırakıyoruz. Kız niye açamadım ha? Şimdi alt kata kızımın bölümüne geçiyoruz. Yani eşimle kızım geçti de ben kaldım. Oraya da bakıp çıkacağız. Şimdi onlar neredeler? Hı, buldum. Güzel şeyler var. LCW ürünlerini seviyorum ya.
Burada, burada. He. Bu mu kızım yani? Şimdi biz eve geldik. Saat 11.30-12'ye geliyor diye tahmin ediyorum. Şarjım çok az. Hemen bunları çekip telefonumu şarja takacağım. AVM'ye gitmiştik biliyorsunuz. AVM'den kızıma birkaç parça eşya aldık. Ondan sonra da Eltimlere geçtik. Orada bir kahve içtik. Çekimini yapmıştım. Sonra da eve geldik. Şimdi önceki kendim aldıklarımı göstereyim. Ben daha önce videosunu çekmiştim. Normalde parfümlerimi Zara'dan alıyorum ama Zara'yı boykot ettiğim için bu İsrail ve Filistin savaşında İsrail'i destekleyecek paylaşımlar yaptığı için az çok biliyorsunuzdur. O yüzden boykot edip Zara'dan parfüm almadım. Oriflame'den şöyle her zaman kullandığım garanti olan bir parfüm aldım. Çünkü hiç kalmamıştı. Bugün geldi kargom. Trendyol'dan aldım bunu. Daha sonraları iyice araştırıp başka parfümler tercih etmeyi düşünüyorum. Bunları da bugün böyle eşimin kardeşi satıyordu. Ondan aldık yedek olarak. Çünkü ben çok parfüm hani kullanıyorum evde, dışarıda, her türlü. Şimdi LCW'den de birkaç parça eşya aldık. Bunu ben tercih ettim arkadaşlar. Kızım bağırıyor. Bunu ben tercih ettim. Böyle kadife pembe bir pijama takımı. Çok güzel. Bunu aldık. Kızımın da oyuncağı ve kedimin yuvası da orada. Sonra eşim kızıma şöyle bir bere aldı. Benim kızımın beresi işte böyle peluş kulaklıkları falan var ya, onlar var. Ama benim kızım sürekli bunları kafasından çıkarıyor. O yüzden garanti olsun dedik. Şöyle böyle ne derler buna ya? Şöyle böyle dedim. <laughs> Kar beresi mi deniyorlar? Bir şey deniyor buna da. Böyle bir şey aldık. Çok güzel oldu. Sonra bunu eşim tercih etti. Bunu ben tercih ettim. Şu şekilde bir etekli sweatshirt aldım. Çok hoşuma gitti bu. Sonra bunu eşim tercih etti kızına. Bunları da, bunun <laughs> ikisini de eşim tercih etti. Bu şekilde 2, 4, 5 parça eşya aldık. İşte 4 takım, bir tane bere. Bu şekildeydi arkadaşlar alışverişimiz.
Aman Toşko. Oğlum. Ya. Çok tatlılar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Ya seni yerim çocuk yerim. Ne güzel oğlum benim. Sen oraya çok yakıştın biliyor musun? <laughs> Hoşçakalın.